Selamünaleyküm arkadaşlar. İğnemin Eserleri adlı kanalıma, telefon, internetime hoş geldiniz. Arkadaşlar hep oya yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bugün de ben dantel yapıyorum. Yapılmış şeylerim vardı, dantellerim vardı. Havlu kenarım. Bunu üzerine iğne oyası geçiyorum. Böyle sinek kanadından kiprik yapıyorum. Hem de açısı güzel olsun diye daha havlumda mor vardı. Onu yaptım arkadaşlar. Sizlere de sunuyorum. İğnemin Eserleri adlı kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ülkemizde olan deprem içinde hepimizin başı sağ olsun. Çok özür diliyorum hepinizden. Biraz boğazım ağrıyor, sesim kısılmış. Biraz rahatsızım anlayacağınız. Bu kenarlarını yapalım dedim. Bir iğne oyasından bir katkısı olsun dedim. Daha bir güzel gösterişli olsun istedim. Gördüğünüz gibi iğne oyası yapıyorum. Siz de yapmanızı tercih ederim. Hepimize şimdi kolay gelsin. Arkadaşlar, hep oya yapıyoruz ya yazma. Yazma yaptığımız için hep ondan yapıyoruz. İşlemesiydi, havlusuydu hiç yapmadığımız için bunları da yapalım dedim bugün de. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Bizi soracak olursanız işte böyle o yana bu yana yuvalanıp gidiyoruz. Üzülerek kendimize yeni geldik. Bütün depremde vefat edenlerin ruhları şad olsun. Geride kalanlara Allah sabır, selamet versin inşallah, dayanma gücü. Onlarla biz de çok fena olduk. Yalnız hissetmesinler inşallah. Bizim de ciğerimiz kavruldu vallahi billahi. Şimdi üzüntü bana hiç gelmiyor mesela. Üzüntüyle hastalığıma tekrar döndüm. Pazartesi kontrolüm var. Parça alınacak. Bakalım ne çıkacak. İnşallah iyi çıkar. Duanızı bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmanızı rica ederim, isterim. İhtiyacım çok. Ne zamandan beri tekrar çıkamadım rahatsızlığımdan dolayı. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim.
Ben de katılan olan yüksek şeylerin içine ben de girebileyim. Sizin sayenizde inşallah. Ama destek veren elleriniz, gözleriniz nur olsun. Elleriniz güzel olsun inşallah. <clears throat> Gerçekten çok ihtiyacım var arkadaşlar. Hepinize selam ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Böyle bir şeylerim var. Ucunu dantel iğnesi, dantel var. Uçlarını iğne geçireceğim. Geçiriyorum. İğne oyası daha güzel oluyor. Bak böyle kiprik yapıyorum. En azından havlunun güzelliğini göstersin istiyorum. Şöyle oraya geliyorum. Bir renk katayım dedim. Güzel olmamış mı arkadaşlar? Beğenir, yorum yaparsınız inşallah. Hemen de birbirine giriyor. Arkadaşlar sizler neler yaptınız, ne ettiniz, sağlığınız, saatiniz iyi midir? İnşallah iyi olursunuz. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala Muhammed. Sadece böyle şey dolduruyorum. Sinek kanadından kiprik yapıyorum. Hiç olmasın kendini güzel göstersin. Görüyor musun? Bağlantı. İstesem girmez böyle. Ne kötü bir şey oldu. Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Hah, oldu.
Oh boğazım. Arada bir bozuluyor arkadaşlar. Biraz da sağlam yerinde değil, iyi değilim. Şunu bir düzelteyim geleyim. Sen kesin atarım ya. Tekrar geldim arkadaşlar. Şimdi onu kestim mecburen. Çünkü kötü oldu. Benim gözüme güzel olmuyorsa başkalarına da hiç güzel olmaz. Öyle değil mi? Ben beğenmiyorsam bir başkası nasıl beğensin?
Bugün başladım daha inanın ki şeye, elim kolum kalkmadı. Canlı yayına da öyle, Instagram'da da aynı başlayamadım. Bilmiyorum. Biz insanoğlu hepimiz biriz ya. Hastalandım resmen. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimizin kardeşiz. Hepimizin acısı bir oldu. Ne canlar ne yiğitler gitti, ne insanlar ne yuvalar söndü ya Rabbim. Verme başına. Götür getirme bir daha. Arkadaşlar bu kadar yaptım. Bir tane yapayım yeter. Bakayım saatim ne kadar olmuş bilmiyorum. Böyle yapıyoruz. Böyle gelecek. Böyle kirpikler hepsi duracak dantelimin böyle başına kadar gelecek. Bunu yapacağız. Böyle Allah kısmet ederse hepsini yapacağız.